Merhaba sevgili gençler. Artık zamanı geldi, yavaş yavaş türevle alakalı sorularımızı paylaşacağız ama şöyle türevin tanımı sizde bir otursun diye biraz türevin tanımından konu anlatımı yapacağım. Biraz ondan bahsedeceğim. Hani türev ne demek? İşte eğim demek ama biz buna nasıl ulaşıyoruz? Biraz limit kullanıyoruz, biraz fonksiyonu kullanıyoruz. Bunu bir açıklar mısınız? Bir açıklayalım sevgili gençler. Bir tanım otursun kafanızda. Umarım faydalı olur. Türev daha kolay hale gelir sizler için. Şimdi biz türeve genel olarak şunu diyoruz arkadaşlar. Bir kere türev nedir? Türev herhangi bir nesnede, herhangi bir boyutta, herhangi bir fonksiyonda anlık değişimi inceleyen bir kavramdır arkadaşlar. Anlık değişim. Biz fonksiyonda da fonksiyonun nasıl hareket edeceğini türevle bulmaya çalışırız. Çünkü türev bize anlık hareketi verir. O halde türevle alakalı şunu mutlaka unutmayacaksınız. Türev dediğimiz şey anlık değişim oranı ya da anlık değişim hızı da denilebilir. Anlık değişim oranı hızı diyelim. Bir başka anlamı ise arkadaşlar fonksiyon için düşelim. Fonksiyonun aslında hangi noktada nasıl hareket edeceğini belirlemeye çalışıyoruz. Noktadaki fonksiyona çizilen o noktadaki teğetin eğimidir. Yani biz buna kısaca noktadaki teğetin eğimi diyelim. Teğetin eğimi. Biz birazdan hani nasıl noktadaki teğetin eğimi oluyor? İşte anlık değişim oranı nasıl kullanıyoruz? Burayı bir yorumlayıp buraya geçip son noktayı koyacağız arkadaşlar ve türevin tanımını artık bugün öğrenmiş olacağız. Sadece bugün türevin tanımından bahsedeceğim. Şimdi burada anlık değişim oranı demiş ya, biz buradaki anlık değişim oranına geçmek için arkadaşlar geçmişte bildiğimiz bazı bilgileri kullanacağız. Mesela diyelim ki eğim. Eğim bizim için neydi hatırlarsanız? Y'ler farkı bölü x'ler farkıydı. Ya da işte iki tane nokta seçelim. X1 y1 ve x2 y2 olsun. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 diye yazıyorduk hatırlarsanız. Bu da bizim için hani Türkçeleştirelim biraz daha. Y'ler farkı bölü x'ler farkı, ordinatlar farkı bölü absisler farkı diyebiliriz. Şimdi bunu hatırladıktan sonra bir de ortalama değişim hızını hatırlatalım. Bak dikkat, anlık değişim hızı demiyorum. Ortalama değişim hızı. Zaten bizim asli görevimiz bu ortalama değişim hızı tanımından faydalanarak burayı anlık değişime çevirmek. Şimdi ortalama değişim hızı neydi? Diyelim ki AB kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonu için bu AB kapalı aralığındaki değişim hızını hesaplayalım. Bu bizim için ortalama değişim hızı, şöyle üstte yazmışız zaten. Şöyle yapalım sevgili gençler. Buraya bir iki nokta koyalım. Hatırlarsanız B'deki görüntüden, yani son görüntüden ilk görüntüyü çıkartıyordum ve son sınırdan da ilk sınırı çıkartıyordum. B eksi A. Bu size tanıdık gelmeli. Hemen bak sol tarafta yazdım. Aslında bu görüntüler farkı, yani bize y'ler farkını veriyor. Burası ise absisler, yani x'ler farkı. Bu durumda ortalama değişim hızı dediğimde aslında bir tane doğrunun eğimiymiş sevgili gençler. Bakalım hangi doğrunun eğimi, onu bir görmeye çalışalım. O halde buradaki iki bilgiyi kullanarak ortalama değişim hızını biraz inceleyelim. Şimdi biz bunu çizdiğimiz zaman bir tanesi x bir tanesi y olsun arkadaşlar. Yani koordinat düzlemi olsun. Şu da bizim çalışacağımız fonksiyonumuz olsun. Şöyle biraz bombeli gelsin. Burada şu noktaya A diyelim.
Bir de B noktası ile alakalı çalışıyoruz. Bak şu an ortalama değişim hızını inceliyorum. Şurası B noktası olsun. Fonksiyonumuz f fonksiyonu olsun. O halde A'daki görüntü bizim için FA. B'deki görüntü ise bizim için FB olacaktır. Hani şöyle biraz afaki çizelim. FB olacaktır. Şimdi bizim maksadımız ne? X'lerde şu kadar artmışım, Y'lerde şu kadar artmışım. Demek ki X'lerde şu kadar artarken Y'lerde şu kadar artmaya biz ortalama değişim oranı ya da ortalama değişim hızı diyeceğiz. Bunu biraz daha somutlaştırırsak, şimdi burada bir şey anlatacağım. Daha sonra biraz daha somutlaştıracağım. Şimdi burada arkadaşlar bu iki noktayı birleştiren, yani buradaki A'ya FA ile B'ye FB noktasını birleştiren bu doğrunun eğimi aslında bizim için ortalama değişim hızıdır. Neden? Bak çünkü burada bir ortalama değişim hızını yazdık. Neydi? Y'ler farkı. Y'ler farkı şurası değil mi? Yani FB eksi FA. X'ler farkı neresi? X'ler farkı da burası. Burası da arkadaşlar B eksi A birim. Buradaki doğrunun eğimi de zaten tam olarak bu değil mi? Bakın karşı bölü komşu. Demek ki herhangi iki nokta arasında ortalama değişim hızı hesaplamak istiyorsan bir fonksiyonda o iki noktayı birleştiren doğrunun eğimine bakmalıymışım. Biz şimdi buradaki üçgenden bu yorumu yaptık. Şimdi buradaki üçgenden bu yorumu yaptık. Diyelim ki bu sizde biraz daha oturmadı. Biraz hani günlük hayattan örnek verelim. Mesela diyelim ki bugün günlerden pazartesi olsun ve bu pazartesi günü sizin elinizde 300 tane bilye olmuş olsun. İşte size salı günü bilye verdiler, çarşamba günü bilye verdiler, perşembe günü bilye verdiler. Hepsi birbirinden farklı. Yani hangisinin ne kadar verdiğini ve hangi günde ne kadar verdiğini bilmiyoruz. Yani bir ardışık oranla gitmemiş. Diyelim ki toplam 4 gün size bilye versinler ve bilye sayınız 600'e çıkmış olsun. Bu durumda ben size şu soruyu sorduğumda ya senin günlük bilyen ortalama ne kadar arttı dediğimde sen hemen şuna bakarsın. Dersin ki ya en son bilyem 600, ilk bilyem 300'dü. O halde ikisi arasındaki fark 300. Yani 600 eksi 300 yaptım bak unutma. Bölü dersin. Benim en son işte diyelim ki bana cumartesi verdiler. 4 gün burada bilye verdiler. İşte cumartesiden pazartesiye 5 gün olmuş olsun arkadaşlar. Bir tane daha koyalım. Tam 300'ü 5'e bölelim. Yani güzel bir sayı bulalım. 5 gün olmuş olsun. Hemen son günden ilk günü çıkartırsın. Dersin ki ya 5 günde 300 arttığına göre günde ortalama 60 artmış dersin. Yani günlük ortalama değişim hızını buldun. İşte bu ortalama değişim hızında grafiğe vurduğunda şuradaki görüntüler bizim için aslında bilyeler farkı. Şuradaki absisler ise bizim için arkadaşlar aslında bir gün farkı gibi bakılabilir. Hani böyle biraz daha anlaşılır olabilir. Ama bizim işimiz burada bitmiyor. Biz şu an sadece ortalama değişim hızını biraz mantığa bağladık. Biz bu ortalama değişim hızından anlık değişim hızına geçmeliyiz. Peki buraya nasıl geçeriz? Şu an buradaki absisler A ile B biraz birbirlerine uzak sevgili gençler. Bunlar uzak olduğu için ben ortalama değişim hızında sabit kalıyorum. Yani anlık değişime geçemiyorum. Şimdi ben bu B'yi biraz daha yaklaştırdığımı düşünün. Biraz daha yaklaştırdığımda aslında şu an bu doğrunun eğimini bulmalıyım ortalama değişim hızını istiyorsam. Fakat hala anlık değişime gidemedim. Çünkü anlık değişimde bu B'nin B dediğimiz bu arkadaşın bu A'ya çok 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 yakın olması gerekir. İşte biz bu çok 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 yaklaşma halini neyle ifade ediyoruz arkadaşlar? Limitle ifade ediyoruz. Ben diyorum ki bu B'yi buraya o kadar yaklaştıracağım, o kadar yaklaştıracağım ki artık bana anlık değişimi verecek. Bundan dolayı diyorum ki limit B A'ya yaklaşırken biz bu ortalama değişim oranına bakalım. Yani FB eksi FA bölü B eksi A. Aslında siz şu an arkadaşlar çok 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 yakın bir aralıkta ortalama değişim hızını hesaplıyorsunuz. Bu da bizim için artık ortalama değişim hızından çıkıyor ve anlık değişim hızına, yani anlık değişim oranına dönüyor. İşte bu anlık değişim oranı zaten bizim için neydi arkadaşlar? Az önce söylemiştik, türevdi. Anlık değişim oranı. Siz şu an türevi buldunuz arkadaşlar. Anlık değişimi. Türev tamam da hocam buna ne diyeceğiz? Biz şimdi A noktasında çalıştığımıza göre, A noktasına çok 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 yakın yerlerdeki değişime baktığımıza göre o halde A noktasındaki değişimden bahsediyorum. Ve bunu da arkadaşlar biz gösterim olarak şöyle gösteririz. A noktasındaki türev. <clears throat> Özür dilerim boğazım için. A noktasındaki türev demek ki neye eşitmiş arkadaşlar? Siz şu an tanımı oturttunuz. B'ler A'ya giderken FB eksi FA bölü B eksi A. Hocam buradaki B dediğimiz sayı sonuçta bir sabit sayı isim geliyor ama burada A'ya çok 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 yakın olduğu için biz buradaki B sayısını her an bilemeyiz. Biz en iyisi bilinmeyen bir sayıyla tarif edelim ki biz de matematiksel olarak öyle yapıyoruz. Yani F'in türevinde A limit x'ler A'ya çok yaklaşırken, yani apsisleri A'ya çok yaklaştırırken sadece B gördüğüm yere x yazıyorum arkadaşlar. Fx eksi FA bölü x eksi A şeklinde yazıyoruz. İşte bu bizim için A noktasındaki türev tanımı. Peki anlık değişim oranını bulduk mu? Şimdi bulduk. Peki noktadaki teğetin eğimi ne alaka hocam? Şimdi ona geçelim. Şimdi biz burada ortalama değişim hızında şunu demiştik ya, hani iki noktayı birleştirdiğinizde elde ettiğiniz doğrunun eğimi bize ortalama değişim oranını veriyordu. Anlık değişim için de bu iki nokta birbirlerine o kadar yakın, o kadar yakın ki ben tutup buradan başlattığımda arkadaşlar bu iki noktayı birleştirdiğimde aslında ben fonksiyonun o noktadaki teğetini çizmiş oluyorum ister istemez. Çünkü iki nokta birbirlerine o kadar yakın ki tek nokta gibi davranıyor ve ben fonksiyonun üstünde bu iki noktayı birleştirdiğimde aslında fonksiyona tek noktada değen bir doğru elde ediyorum ki bu da arkadaşlar bizim için teğet ismiyle adlandırılıyordu hatırlarsanız. Teğet. Demek ki aslında fonksiyonun ortalama değişim hızı buradaki doğruların eğimi iken anlık değişim hızı bizim için arkadaşlar fonksiyona noktada değen o teğetin eğimiymiş. Yani teğetin eğimi kısmı da buradan geliyor sevgili gençler. Tekrar edelim o halde ne anladık? Ortalama değişim hızından bahsettik ve buradan anlık değişim hızına limit yardımıyla vardık. Anlık değişim hızı bizim için türevdi ve bu anlık değişim hızının biz aslında bir noktada teğetin eğimi olduğunu gördük. Çünkü iki nokta birbirine çok yakınken fonksiyona tek noktada değmiş gibi davranıyor ve buna da teğet diyoruz dedik. Şu an arkadaşlar biz türevi tanımladık. O halde türev hakkında son yorumumuzu yapalım.
Şu tanımı mutlaka bilmelisiniz sevgili arkadaşlar. Hani yazdık ya buradaki kısmı. O halde biz tekrar edelim. Limit, çünkü bu tanım bizde oturmalı. X a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a demek ki bizim a noktasındaki türevimizmiş. Ve biz türevi böyle gösterebiliriz arkadaşlar. Böyle gösterebileceğimiz gibi, hani a noktasındaki türevi böyle göstereceğimiz gibi şöyle de gösterebiliriz. İşte d bölü dx, x'e göre türev al fx fonksiyonunun ve x yerine a yaz. Böyle de gösterebiliriz. Bunları ilerleyen zamanda soru çözümlerinde göstereceğim ama ben şuranın tam oturmasını istedim. Şimdi sevgili gençler bu türevin birinci tanımı. Bir de ikinci tanımına bakalım. İkinci tanım dediğim bunun biraz evrilmiş hali. Nasıl evrilmiş hali? Sadece buradaki x eksi a yerine biz h yazıyoruz. Biraz daha arkadaşlar net bir tanım ortaya koyabilmek için. X eksi a yerine h yazdığımızda bir dönüşüm uyguluyoruz yani. Bunu yazdığımızda eksi a'yı karşıya atarsanız x eşittir h artı a oluyor. Ve bu durumda x gördüğüm yerlere h artı a yazıyorum. Şu limit aşağıdaki x kısmı kalsın. Buradaki x gördüğüm yere a artı h yazdım. Eksi fa bölü burada da x yerine a artı h yazdığımda zaten h oluyor arkadaşlar. Şimdi burada şuna dikkat edin. X'ler a'ya yaklaşırken aslında x'ler a'ya o kadar yaklaşıyor ki a gibi davranıyor. A eksi a'dan h'lar da demek ki sıfıra yaklaşıyormuş. Artık burada h'a bağlı bir şey yazdığımıza göre h'ın sıfıra gittiğini göstermek daha doğru. İşte bu da türevin ikinci tanımı sevgili gençler. Yani biraz evrilmiş şekilde. Türevin tanımı iki şekilde karşımıza çıkıyor ve ÖSYM de bize bunu iki şekilde veriyor arkadaşlar. Bu ikisi. Bunu mutlaka ezbere bilmeniz gerekir. Ben biraz tanım otursun, ezberi kolay olsun diye bu anlatımı yaptım. Örneğin diyelim. Size şöyle bir şey verdiğinde ifade limit x 3'e giderken işte fx f fonksiyonuyla ilgili bakalım. Eksi f3 bölü x eksi 3. Sen diyeceksin ki ha bu x'ler 3'e çok yaklaşırken apsis y'ler farkı bölü x'ler farkı yani eğim. Demek ki bu türev diyeceksin. Hangi noktaya yaklaşıyoruz? 3 noktasına. Demek ki 3'teki türev. Ya da diğer tanımla verecek. İşte limit diyecek. H sıfıra giderken işte f eksi 2 artı h eksi f eksi 2 bölü h diyecek ki sen bunu da türev tanımı olarak tanıyıp şöyle diyeceksin. F'in türevinde eksi 2. Bakın sadece bu tanımından geçmişte arkadaşlar ÖSYM soru sordu. Yaklaşık şöyle bir soru sordu. Yani soruyu net olarak buraya yazamam ama örneğin diyelim sadece tanım bilmeniz yeterliydi soruda. Dedi ki işte f'in türevi x şu olsun. İşte f r'den r'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. F'in türevi x eşittir diyelim misal x kare artı x. Hal böyleyken arkadaşlar dedi ki limit x 1'e giderken Fx eksi f1 bölü x eksi 1. Şimdi bu aslında bir türev tanımı sorusu. Şimdi buna baktığınızda bize f'in türevini vermiş ama f'in kendisini bilmiyorum. Yani ben şurada fonksiyon yazıp bir limit hesaplaması yapamam. Ama sen az önceki anlatımda şunu yakalarsan, ya hocam bu aslında f'in 1'deki türevi değil mi? 1'deki türevi, o halde bana 1'deki türevini soruyormuş diyebilirsen. Zaten adam sana hali hazırda türevin fonksiyonunu vermiş. Sadece x yerine burada 1 yazmak kalıyordu. F'in türevi 1 eşittir 1'in karesi artı 1'den cevabımız 2 olacaktı. Arkadaşlar bu videoda türevin tanımını yaptık. Türevin iki türlü tanımını da verdim size. İki tane karşınıza çıkan. Biraz mantıksal olarak kafanızda otursun diye ortalama değişim hızından faydalandık. Limitten faydalandık ve anlık değişim hızına geçtik. Ve onun da noktadaki teğetin eğimi olduğunu gördük. Umarım sizler için başarılı ve sizlere katkı sağlayan bir video olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim sevgili gençler.